Baktı. Elemanlarımız saçma sapan yardımlar istedi. Asya ve Burak arayanlara öyle akıllar verdi ki aklınız durur. Yardım masası yardım masalına dönüştü.
Kanal iyi günler.
Ee, iyi günler. Ben televizyona çıkmak istiyorum. Beni televizyona çıkarır mısınız?
Hangi odana çıkmak istiyorsun?
Etkileyici olmak için büyük adam sesiyle konuşuyor. Burak, bırak bu numaraları.
Arkadaşına versene telefonu.
Ama o da büyük adam.
Olsun, sen ver ona.
Seni istiyorsa büyük adam ki konuş tamam.
Niye istediniz be? Niye istediniz be?
Alo, benim bahçemde uzaylı var.
Saygıdan geldi, korkuyor be.
Ve çok korkuyorum. Ne yapmam lazım?
Bak, bak, bak. Bir polis çağırın. Çok korkmayın. O bıçağı alın, kesin onu. Sonra, sonra polis de onu gelsin, onu kaçırsın. Hadi görüşürüz. Tamam mı?
Bu tavsiye kesin bir işe yaramaz.
Alo, elektrikler kesildi. Ne yapmam lazım?
Mumları yak.
Ay, ama evde mum yok.
Yani, yani siz bir şey yapın.
Büyük büyük konuş büyük. Büyük büyük konuş.
Kaçın evden, kaçın.
Arayanlar yalancı Asya'cım, mumları yatsıya kadar yanar bunların.
İyi günler. Benim balığım çok konuşuyor. Ne yapmam lazım? Devam kafamı şişiriyor.
Bak, ustaya söyleyin, müdüre söyleyin, o balığı ağzına lamba kapatsın, bağır, hiç de konuşmasın, bir de bağlayın o balığı, sonra da sit, sonra da sit, balığı, balığı büyük tezgaha atın, Yunus balıkları yesin. Hadi iyi günler. E, ye, ne istersin?
İyi. Ee, bu akşam misafirlerim geliyor. Çok kalabalıklar. Ben onlara yemek yapmak istiyorum. Ne yemeği yapayım?
Sebze yapın, çorba yapın, pasta, pasta yapın, bir şeyler yapın, hadi görüşürüz.
Bu ne yemeği şimdi? Kuzu kapama yerine telefon kapama, patlıcan oturtma yerine ahize oturtma mı?
Ne istersiniz be?
Ya ne pastası yapayım onu soracaktım.
Efendim anlamıyorum.
Ne pastası yapayım? Hani pasta yap dediniz ya. Neli pasta yapayım?
Bak, bak adam, bak am, usta, bak. Çilek yoğuracaksınız, büyük bir tabağın üstüne koyacaksınız. Çilek koyun, çilek koyun sonra.
Tamam.
Sonra, sonra üstte yaz çıkınca kiraz koyun üstte. Yaz var mı orada?
Asya yazı manavda satılan bir şey sanıyor galiba.
Ay, alo ne isterdiniz?
Ya evimizi su bastı, ne yapalım?
A, çok sulu bir şaka olmaya başladı bu.
Alo, uçan balonum uzaya doğru uçuyor, ne yapmam lazım? Elimden kaçırdım balonu.
Uçağın, uç, yeni bir tane hızlı uçak al. Git yakala.
Uçmuş bu Burak.